Dördüncü L park yapımı. Aracımız sol sinyalini verdi, kalktı ve geliyor. Dördüncü R referansımız buradaki beyaz boyayı borunun üzerine getirdiğimizde bu şekilde duruyoruz. Adayımız içeri sağ sinyalini vererek giriyor. Referansını alana kadar geri geri gidiyor. Referansını gördü ve duruyor. L parkların yapımı hep aynı olduğunu söylemiştik. Sadece referanslar farklı. Direksiyonunu tam sağ yaptı. Aracının arkası sağa doğru giderken burnu sola doğru gidiyor. Bizim aracımız dönerken tamponumuzun çizginin üstünden ve dubalara değmemesi gerekiyor. Karşıya düzeldiğinde, yani Renault yazısıyla aracımızın şu köşedeki içeriden baktığımızda Renault yazısıyla dubayı üst üste gördüğümüzde duruyoruz. Lastiklerimizi düzeltiyoruz. Ve sonra ikinci dubayı omuz hizamıza alana kadar geri geliyoruz. İkinci dubayı omuz hizamıza aldığımızda duruyoruz. Çıkmadan evvel sağ sinyalimizi veriyoruz. Çıkmadan evvel sağ sinyalimizi veriyoruz. Sinyalimizin hareket etmeden evvel verilmiş olması gerekiyor. Sağ sinyalimizi verdikten sonra köşedeki, sağımızda kalan köşedeki dubayla kapımızda Ç yazan harfimizi, yani çıkışa kadar geliyoruz. Bu hizada durduk. Daha sonra tam sağ yapıyoruz. Lastiklerimiz sağa döndü. Dubalara ve yine çizgiye temas etmeden aracımızın buradan çıkmasını sağlayacağız. Arkadaşlar, çıkışlarda dilediğimiz kadar hamle hakkımız var. Daha sonra burada komisyon üyelerimiz araca biniyor. Sol sinyalimizi yakıyoruz ve komisyon üyelerimizi aldıktan sonra rampa kalkışına doğru ilerliyoruz.